Köyün ağası üzerine bir post almış, hayvan derisinden yapılmış böyle sağlam böyle güzel bir post. Köyün içerisinde başlamış gezmeye. Gören eden herkes saygı duyuyor, önünde eğiliyor, selamlıyorlar, elini öpüyorlar falan, ayağa kalkıyorlar. Bir mekana girmiş, orada dervişin biri kenarda oturmuş, kendi işiyle meşgul. Hiç ama umrunda değil. Herkes ayakta, birisi oturuyor, adamın zoruna gider. Ya der ki, gideyim şuna da kim olduğumu bildireyim, haddini bildireyim ona. Gider dervişin yanına. Hayırdır delikanlı, görmüyor musun beni? Kim olduğumu bilmiyor musun? Ben kimim der. Efendi sen bir damla sudan meydana gelmiş, öldüğünde de bir avuç toprak olacak insansın. Aslın ve sonun budur senin deyince, sen bırak aslımı sonumu, şu an ben kimim? Onu söyle bana. Derviş der ki, karnını yarsam içinden hoş şeyler çıkmayacak. Üzerindeki de o giydiğin kürk var ya, onu da bir hayvan ömrü boyunca taşa, taşıdı, yaşadığı süre boyunca taşıdı ama insan olamadı. Cevap verince ağanın ağrına gider. İşte kıymetli mümin. Bizler değerimizi dünyalık olan saltanatımız, makamımız, mevkimiz, maddiyatımızdan alırsak, ne Allah katında ne de kullar katında değerin olmaz. O servetin elinden gittiğinde, o makamın, o mevkiin elden gittiğinde hiçbir insan dahi sana saygı, muhabbet beslemez. Müslüman saygınlığını karakterinden, yaşantısından, alçak gönüllü oluşundan alır. Kibir ne dünyada ne ahirette hiçbir insanı yüceltmez, yükseltmez. İnsanoğlunu yüceltecek olan, yükseltecek olan alçak gönüllü oluşu, mütevazı oluşudur.